Şu anda Tekirdağ Şarköy'den sizlere konuk oluyoruz. İnşaat firmasına yön vermiş olan Altay Yapı'dayız. Değerli konuğumuz Bekir Altay ile birlikteyiz. Kısaca biraz sizi tanıyalım.
Bekir Altay, Erzurumluyum. Şarköy'e dedelerimiz göç etmiş, inşaat işleriyle uğraşmışlar o zaman. Ondan sonra müteahhitliğe girmişler dedelerimiz. Dedelerimizden babalarımıza, babalarımızdan bize geldi.
Tam olarak hangi hizmetler veriliyor? Biraz bahseder miyiz?
Hangi hizmetler? Şöyle söyleyeyim ufaktan. Ee, biz direkt mesela müteahhitlik yapıyoruz. Yani mesela arsa alıyoruz, arsa karşılığı giriyoruz, daireler yapıyoruz, tripleksler yapıyoruz, anahtar teslim, tadilat işlerimiz mevcut.
Hı.
Yani inşaat üzeri her şey bize mevcut şu an.
Harika. Peki malzemelerimizi nereden tedarik ediyoruz?
Malzemelerimiz gene kendi nalburlarımız var. Kendi mesela işlettiğimiz nalburlarımız. Gene oradan kendimiz, malzeme de bize ait zaten. Kendi nalbur.
Harika.
Evet.
Yani aslında şimdi inşaat sektörü çok önemli bir sektör olduğu için her sektör gibi.
Tabii.
Fakat biliyorsunuz ülkemiz deprem bölgesi aynı zamanda. Ee, kendi malzemelerimizi üretiyoruz, kendi kendimiz hallediyoruz her şeyi.
Tabii.
Bu da aslında farklı bir güven veriyordur, değil mi müşterilerimiz için?
Evet, evet. Tabii, tabii.
Peki kaç kişiye istihdam sağlıyoruz?
Ee, nereden? Şu an yirmi beş otuz kişi arası çalışanımız mevcut.
Hı hı, bir ekibimiz var.
Tabii, tabii ekibimiz var.
Harika. Peki şimdi bir projeye başladık diyelim. Anahtar teslim ya da bir e, villa projesi diyelim. Ne kadar süreçte sonlandırıyorsunuz?
Projesi hazırsa iki ay içinde villaları teslim edebiliyoruz. Ekibimiz kalabalık olduğu için.
Hı hı. Peki proje hazır değilse o süreçten biraz bahsedebilir miyiz?
Ya projenin çıkması tahmini bir buçuk iki ay sürüyor. Yani dört aya gene teslim.
Hı hı.
Tabii.
Peki herhangi bir sorun yaşadığımızda bir firma sahibi olarak e, nasıl çözümler üretiyoruz?
Ya direkt mesela o zaman mülk sahibi işi kimden aldıysak oturup ortak bir yol bulmaya çalışıyoruz. Sorun neyse artık.
Hı hı. Yani biz işi yaptık, bitirdik, gittik demiyoruz.
Yardımcı oluyoruz o konuda. Tabii gittik değil yani çağırıyoruz. Beğenmediği bir yer varsa gene elimizden geldiği kadar değiştiriyoruz. Yeniden yapıyoruz, yıkıyoruz, yapıyoruz, söküyoruz, atıyoruz. Her konuda yardımcı oluyoruz o konuda.
Çok güzel. Peki şimdi diyelim ki herhangi bir müşteri geldi, sizden bir daire satın aldı. Daha sonrasında satmak istediğinde tekrar sizin iletişime geçebiliyorlar mı?
Tabii tabii burada mesela örnek veriyorum amcalarımız var emlakçı. iki üç tane emlak dükkanımız var. Gene her konuda satışta alışta yardımcı oluyoruz.
Harika. Bu değerli sohbet için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için.